Kardeşiz gerçekten. Bir de İslam kardeşliğini ben bütün bağların ötesinde hepimizin böyle ideal anlamda varmamız gereken bir ufuk olarak görüyorum. Dolayısıyla biz her şeyi kardeşize bağlayabiliriz yani. Kardeşiz. Hazreti Ebubekir Efendimiz'e böyle bakarak bir hani ağlamaya başlıyor Hazreti Ebubekir Efendimiz. Resulullah Efendimiz'in irtihal edeceğini anlayınca vefatından çok kısa bir müddet önce son ağlama ey Ebubekir diyor ve Ebubekir Efendimiz'le ilgili çok sitayişkârane sözler. Bunlardan bir tanesi de eğer aranızdan birisini dost edinecek olsaydım bu Ebubekir olurdu ama İslam kardeşliği her şeyin üstündedir.
Kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz, yepyeni bir programla huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar, kıymetli hocamız, abimiz Mehmet Lütfü Arslan da buradalar. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman'cığım.
İnşallah böyle bir sünuhatvari yeni bir programla birlikteyiz Lütfü abicim.
Hayır olur inşallah.
Hayır olsun inşallah. <laughs> İsmini de Kardeşiz diye düşündük. Fakat bu isim önce sizin gönlünüze düştü. Neyi kastediyorsunuz efendim?
Kardeşiz gerçekten. Bir de İslam kardeşliğini ben bütün bağların ötesinde hepimizin böyle ideal anlamda varmamız gereken bir ufuk olarak görüyorum. Dolayısıyla biz her şeyi kardeşize bağlayabiliriz yani. Kardeşiz. Hatta şey vardır ya bu, zaten yanında böyle konuşmak çok hoş değil ama <laughs> sizin de bildiğiniz konular.
Estağfurullah.
Hazreti Ebubekir Efendimiz'e böyle bakarak bir hani ağlamaya başlıyor Hazreti Ebubekir Efendimiz. Resulullah Efendimiz'in irtihal edeceğini anlayınca ağlama vefatından işte çok kısa bir müddet önce son ağlama ey Ebubekir diyor ve Ebubekir Efendimiz'le ilgili çok sitayişkârane sözler orada Efendimiz söylüyor.
Vefatı anında mı?
Bunlardan bir tanesi de eğer aranızdan birisini dost edinecek olsaydım bu Ebubekir olurdu ama İslam kardeşliği her şeyin üstündedir. İslam kardeşliği bu tür bir dostluğa sanki ihtiyaç bırakmamıştır gibi ben onu hep anlamaya meyyalim. Biraz tabii bu da yorum da tartışılabilir ama sonuçta kardeşliği, inanç kardeşliğini bütün bağların, bu akrabalık olabilir, menfaat bağı olabilir, asabiyet olabilir, her türlü bağın üstüne koymuş sanki İslam, öyle anlıyorum.
En üst şemsiye.
Evet.
İslam Kardeşliği.
Evet. O yüzden kardeşiz inşallah.
O zaman bu programın içine yani hayatın her alanı girecek.
Yani o sizin biraz da maharetinize bağlı Süleyman Bey.
Estağfurullah. Yani o zaman ben de gönlüme getirdiklerimi sizinle paylaşırım. Siz de benimle paylaşırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle de yapabiliriz. Bu programın takipçileri için özel bir alan da açalım. Yani her programda 10 dakikayı bize sormak istediklerini belki ben de cevaplarım. Yani soruları eğer banaysa ben de cevaplarım. Size sormak istediklerini de paylaşırlar. Yani sosyal medya üzerinden bizlere ulaşırlar. Derler ki İslam Kardeşliği çerçevesine giren şu konuyu da bizimle paylaşır mısınız?
Tabii tabii.
Öğrenmek istediğimiz şeyler var. Bu da mümkün mü?
Gayet güzel. Hatta böyle bir etkileşimli programa yol açacağı için de gayet bence hareketli de olur.
Daha güzel olur.
Programa girerken arkadaşlardan bir tanesi abi kardeş olsa falan gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ki ya kardeşlik Abilik bunlar yani böyle rütbe gibi insanın üzerine yapışınca bir daha çok kolay kolay çıkmıyor. Halbuki biz kardeşiz yani bunun üstü yok, altı yok. Aynı eşit düzeyde, eşit seviyede konuşuyoruz. O yüzden yani siz modere ediyor gibi gözükseniz de aslında asıl konuksunuz veya ben de o şekilde asıl konuğum.
Estağfurullah.
Dolayısıyla ya işte Süleyman Bey soruyor, Lütfü Arslan cevaplıyor gibi değil yani. Bazen ben sorarım, bazen siz sorarsınız ama her halükarda böyle etkileşimli bir program olur inşallah.
Olur ama yine de hani yiğidi öldürün hakkını verin derler. Ben ne yiğidi öldüreyim ne de hakkını vermemezlik edeyim. Yani en azından sonuçta şöyle, ben denizin büyüğü olduğunuz için ben mümkün mertebe sizden istifade etmeye çalışırım. Bu benim için de güzel olur.
Estağfurullah.
Ama ben de hani az çok beni de bilirsiniz, pek duramam. Hatta hiç unutmuyorum, bir söyleşi yapmıştık bir büyüğümüzle. Millet bana kızmıştı ya ne kadar fazla araya giriyorsun diye. Vallahi dedim hani duramıyorum yani yapacak da bir şey yok. Yani meşrebim de biraz böyle
Ama çok güzel, öyle bir şey olması gayet güzel. Çünkü malum biz daha böyle kuşaklarla, hani yeni yeni kuşaklarla muhatap oluyoruz. Ve her geçen günde değiştiğini de görüyoruz. Her hani 2 senede bir belki. Çünkü eskiden işte şey derlerdi mesela, hani 10-15 seneydi aralık belki ama şimdi öyle değil yani.
10-15 sene belki.
Belki bir seneye kadar bile düşmüş olabilir. Çünkü o bir senede o kadar çok oyun oynuyor, o kadar çok bilgiye maruz kalıyor ki çok makas açılıyor.
Makas açılıyor.
Şimdi oradan bakınca ben şeyi görüyorum. Eşik düşüyor, dikkat eşiği. Yani sizi mesela oturup da böyle 15 dakika, 20 dakika dinleyebilecek insana aşk olsun yani.
<laughs> Doğru.
O yüzden mümkün olduğu kadar böyle girelim aralara.
Aralara girelim.
Evet.
Bugün için özellikle gönlünüzde bir şey var mı Lütfü abi?
Geçen bir şey oldu. Twitter'da bir hashtag diyorlar değil mi buna?
Evet. Bir etiket.
Yani böyle bir etiket açtınız ve o etiketin ciddi anlamda insana ulaşmasına da vesile oldunuz. Siz de biraz öncülerden birisiydiniz.
Türkiye rekoru kırıldı.
İşte belli bazı insanlara diyorsunuz ki ya bu işte buna destek verin diyorsunuz.
Bu bunu yapıyor. Doğru. Doğru.
Herkesin bir aslında bir nüfuz alanı oluyor.
Evet.
Nüfuz alanını harekete geçiriyor.
Doğru.
Böyle tetikleyerek ortaya çok güzel bir çalışma çıktı.
Gaza Starving.
Gaza Starving'ti. Yani İngilizcesi Gaza Starving, Gazze açlıktan ölüyor gibi bir başlıktı.
Evet. Tan ölüyor. Evet. Evet.
Ben onunla ilgili aslında konuşuruz diye de düşündüm Süleyman'cığım. Yani nasıl bir etkisi oldu? Gayet güzel bir,
Şöyle Lütfü abi, yani açıkçası şimdi belki 114-113 gün oldu Gazze'deki bu katliam, soykırım. Şimdi genel olarak da hani insanlar olarak hani biraz böyle bir çaresizlik, acziyet içinde de kalınca insan biraz da bundan da yoruluyor. Yani şöyle düşünün, ortada bir savaş var ve biz bunun seyircisiyiz. Ve sürekli seyrettikçe bu 3-4 ayın sonunda büyük bir böyle çaresizlik ya da böyle hiçbir şeye etkimiz olmuyormuş hissi maalesef galip gelebiliyor.
evet, bir tükenmişlik yaşıyor insanlar.
Evet, bir tükenmişlik yaşayabiliyoruz.
Ne oldu ki? Ne yapabiliyoruz ki?
Evet, evet, evet.
Zaten bir şey yapamıyoruz diye.
Fakat biz de şimdi şöyle düşünüyoruz. Şimdi Gazze'de belki 25 binden fazla şehit var. Belki enkaz altında 10 binden fazla insan var.
Kuzey Gazze ile Güney Gazze arası açılmış durumda. Orada belki 500 bine yakın insan bir açlıkla şu an baş başa. Yani savaşın o kadar çok boyutu var ki. Hani diyelim ki üniversiteleri vurdular, okulları vurdular, hastaneleri vurdular. Bunlar ayrı bir dram. Şimdi bari bu açlıkla adeta bambaşka bir boyut alacak. Yani açlık adeta affedersiniz hayvan yemlerinin yenildiği bir durum söz konusu.
Evet, o kedi mamalarını böyle öğütüp oradan işte ekmek yapmaya çalışıyorlar diye haberler geliyor.
Evet. Evet. Biz de ses olmak istedik Lütfü abi.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Burada tabii öncü isimler var. Sonuçta bu orada da konuşuldu. Filistin İnisiyatifi'nin o öncü isimleri de konuşuldu. Ya bunu kim sahiplenmek istiyorsa onun olsun.
Çok güzel.
Ama tabii hani diyelim ki bu işte Cem Altay Meriç gibi böyle sosyal medyayı iyi kullanan insanlar öncü oluyorlar. Hepsinden de Allah razı olsun.
Ne oldu sonuç Süleyman'cığım?
Ya sonuç şu, en azından bu Türkiye rekoru zaten kırıldı. Türkiye rekoru 5 milyonmuş anladığım kadarıyla.
Ne kadar? 5 milyonmuş. Evet.
O da depremde, 6 Şubat depreminde 5 milyon olarak atılmış. 5 milyon 200 bini buldu. Ve bu dünya ölçeğinde de yankı uyandırdı. Ve uzun süre, yani bir gün boyunca dünyada birinci.
Sıralamaya girdi mi?
Evet, dünyada birinci ve özellikle Gazze tarafından da çok insanların, oranın o ehil insanları Türkiye'ye teşekkürlerini ilettiler.
Birinciydi.
Ve bundan sonra bazı basın açıklamaları da oldu Birleşmiş Milletler üzerinden veyahut da diğer bu öncü kuruluşlar ya da insanlar. Şöyle, hani biz şu an şuradayız. Yani bir zulüm var. Mesela diyelim ki Ümraniye'de birilerine zulmediyorlar. Yani kimsenin haberi yoksa bu büyük bir dram. Ama olay büyüdükçe İstanbul'u bağlar, Türkiye'yi bağlar ve deriz ki yani buraya mutlaka müdahale edelim.
Müdahale etmek lazım.
Evet. Bu da şöyle, yani Gazze'deki açlığın boyutunu şu an hani konuşulmuyor bile. Neden? Çünkü o kadar büyük bir dram, o kadar büyük bir katliam var ki açlık bunun yanında nedir deniyor. Halbuki 500 bin insan açlıktan ölecekler, açlıktan şehit olacaklar. O yüzden bunu duyurmak üzere sosyal medyada en azından bu duyuruya katkıda bulunuldu.
Aslında orada ciddi anlamda yardım yapılıyor dünyada.
Yapılıyor.
Türkiye'den de tırlar gidiyor biliyorum.
Evet. Fakat girilmiyor.
Refah kapısı da açılmıyor değil mi?
Evet, evet, orası da problem. Ya, evet, evet.
İsrail'in müsaade etmediği kapılar da var. Dolayısıyla bu aslında kapıları açın çağrısıydı değil mi?
Evet, evet, kapılar ve tam bir dram çünkü şöyle düşünün. Belki 250 binden fazla tır bekliyor içeriye girmek için. Ya da girme süreçleri çok problemli.
Çok ilginç Süleyman'cığım bir tarafından da. Nasıl bir böyle organize kötülük ki bu?
Evet.
Her türlü bu şekilde kampanyaya rağmen insanların orada efendim ya siz kendi bazen insanınızı bile karşınıza alma pahasına, evet orada mesela gösteriler düzenleniyor İsrail'in içinde de, yani bu evet.
Evet. Ki oluyor. Evet. Daha yeni cenazede bir işte diyelim ki ölenin kardeşi oradaki o kurmaylardan birine çok çıkışıyor.
Evet.
Sizin yüzünüzden öldü diyor kardeşim diyor.
Evet, evet. Ya buna rağmen ortada müthiş bir efendim aymazlık var. Tam bir böyle dediğin gibi akıl tutulması var.
Ben bir şunu aslında bir tarafından merak ediyorum. Ya bu cüreti nasıl, nereden alıyorlar bunlar? Yani bir tarafı diyor ki teolojiktir bunun aslında altında yatan sebep. Ya bu tamamen işte tahrif edilmiş Tevrat'ın kendilerine verdiği motivasyonla bunu yapmaya çalışıyorlar. Çünkü orada hani Gazze kasabı diye adını anmayayım, sen kim olduğunu anlarsın.
Doğru.
Gazze kasabının şu anda efendim yani iktidar ortakları aşırı dinci diye ifade edilen efendim birkaç, evet, muhtemelen öyle bir motivasyon var.
Yürü diyorlar ona. Evet, yürü diyorlar. Çünkü 7 Ekim'i dünyaya çok iyi pazarladıklarını düşünüyorlar. Yani 7 Ekim'de Hamas'ın saldırısı onlar için şu. Tamam.
Her türlü meşruiyeti sağladı.
Evet. Çünkü nasıl Amerika 11 Eylül'de durmadı. Amerika'ya kimse dur diyemedi. Neden? 11 Eylül'de bir Amerika tırnak içinde şeytanla savaşıyordu. Irak'a girdi. Oradaki terörü 7 kat büyüttü. Oraları affedersiniz, Afganistan'la ilgili de büyük bir hamlesi oldu. 20 sene orada kaldı.
Çünkü iki tane ikiz kule yıkılmıştı, kalbi vurulmuştu.
Evet, sonuçta vurulmuştu ve dedi ki benim önümde kimse durmayacak.
Evet, evet,
Şu an İsrail'de aynı şekilde 7 Ekim'de olan saldırıyı herkesi ikna ederek, ki Elon Musk'ı da götürdüler lütfen hatırlıyorsunuz.
evet.
Yani o da da dediler ki sen böyle özgürlükçü takılıyorsun falan ama.
Yani burada o kadar açlık çekiliyor, müthiş bir efendim kampanya var. Adam gitti bir de Holocaust şeyini ziyaret etti.
Evet.
Yani bu süreçte öyle birisiyle.
Doğru. Doğru. Çünkü onu da güvenemiyor. Yani
Ben Shapiro diye bir adam var. O da yine çok böyle onlara destek veriyor. Yani şey diyeceğim, bir tarafından böyle bir teolojik şey var.
kesin bir şekilde hani
Bir de en büyük arkalarında dayanak olarak da bu Amerika'nın.
Amerika'sı var. Evet, ilk ziyaret eden oydu.
Evet. Evet.
Yani şöyle, şimdi Gazze'yi mesela dünya ölçeğinde İslam ülkeleri ya da İslam liderleri bir ziyaret dahi akla gelmiyor bakın abi. Hani böyle mümkün değil gibi değil mi?
Evet, evet. Evet.
Ama Amerika ilk ziyaretini yaptı.
Hmm.
Diğer ülkeler de şu an orada. Bir görüşe göre de yani bu Ukrayna ile diyelim ki Rusya arasındaki savaştaki dengeyi Gazze, İsrail arasındaki savaşla Batı kendine göre tahkim ediyor deniyor Lütfü abi.
Hmm.
Bu da bir mantıklı. Yani sonuçta dünya ölçeğinde bir gerilim var, kavga var.
Evet, o da evet.
Herkes bir mevzi peşinde. Ve şu an görünen o ki hani Gazze'ye hani tırnak içinde Allah'tan başkası yardım edemiyor görünüyor. Yani öyle düşün.
Hmm.
Yani ilahi müdahaleye kaldı gibi.
O zaman başka <laughs> yardıma da ihtiyaçları yok o zaman.
Aslında öyle. Yani hakikatte öyle.
<laughs> Ama onu da hakikaten o teyit edecek o kadar güzel de böyle şeyler var ki. Yani destan yazıyorlar ya.
Evet.
Ha, gerçekten destan yazıyorlar.
Evet.
Cenab-ı Hak onlara yardım eylesin.
Amin.
Bizleri de gerçekten şu acziyetimizin bir fiili dua olsun bu. Yani biz bir şey yapamamanın, en azından böyle gönlümüzü rahatlatacak şekilde bir harekete geçememenin acısını yaşıyoruz, hissediyoruz. Bu noktada da elhamdülillah hamiyetperver milletimizin çok güzel Efendim tepkilerini alıyoruz. Yani mesela kalkıp oraya gidenler var mesela.
Var. Evet.
Yani orada böyle çok ciddi kendine göre o ablukayı yarıp yardım götürenler var.
Evet.
Yani hamdolsun bu da bir tarafından böyle bir teselli veriyor bize.
Ve geçen mesela bir berberdeydim Lütfü abi. Adam dedi ki ya dedi 1974'te dedi Kıbrıs'a çıkılırken dedi aynı hava vardı. Yani çıkılamaz, şöyle olmaz, böyle olmaz ama çıkıldı diyor. Sonrasında her şey değişti. Bugün de aslında hani biz ülke olarak gerçekten Gazze'ye diyelim ki yardıma gidecek olsak belki ülkenin yarısı gitmeyelim falan da diyebilir. Ekonomik kaygılardan, başka türlü ideolojik saplantılardan ya da umursamazlıktan, doğru. Ama adamın da dediği şu aslında dedi, yani gerçekten dedi mesela 15 Temmuz'da Cumhurbaşkanı insanları meydana döktü ya. Dedi ki yine dedi çağırsa dedi Gazze'ye gidecek var mı? Binlerce, milyonlarca insan hazır aslında diyor.
Tabii orada muhtemelen o noktada hiçbir şeyimiz yok.
Yok. Evet, bizim yani zemin bu aslında.
Evet, hiçbir şeyimiz yok elhamdülillah. Şüphemiz yok Allah'ın izniyle. Bugün gidecektense belki milyonlar gider ama tabii işte orada da uluslararası dengeler, yani siyasetin kendine göre bir efendim matematiği, bir taraftan ticaret, bir taraftan hayat, bir taraftan efendim büyük devletler dengesi.
Evet.
Onları çok biz aklımızın erdiği var, eremediği var.
Yani bu işte şöyle hani evet doğru.
<laughs> Ama vicdanlar kanıyor, onu görmek lazım.
Evet. Yani benim gördüğüm Lütfü abi onun da merhalesi gelecek. Ama bugün ama yarın ama 50 sene sonra belki bizim çocuklarımız belki bizden sonrakiler görecek. Çünkü o zulme elle müdahale edilen günleri de Cenab-ı Hak bize göstersin inşallah.
İnşallah. Allah o noktada hepimizin önünü açsın Süleyman'cığım.
Amin. Amin. Şöyle yapalım o zaman Lütfü abi. Şöyle kısa bir ara verelim.
Tamam.
Ardından ikinci bölümü geçelim. Normalde niyetimiz 15-20 dakika her bölümü olsun istiyoruz. Ben hani açıkçası çok hızlı geçti. Herhalde tahmin ediyorum. 15 dakikayı doldurduk.
Evet. Tamam.
İkinci bölümde görüşelim inşallah.
İnşallah.
Kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz, yeniden huzurlarınızdayız. Kardeşiz programıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mehmet Lütfü Arslan abimiz burada. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Lütfü abicim, ilk bölüm çok hızlı geçti. Yani ilk programa göre benim için güzeldi. Niye? Yani elhamdülillah korktuğum
Hep sen konuştun Süleyman. <laughs>
<laughs> farkında olmadım demek ki.
Ama orada güzel bir zaman geçti. Zamanla ilgili bir şey soracağım ama en azından böyle bir alan açılsın diye. Fakat ben birinci bölümle ilgili tamamlamadığımız bir şey var.
Lütfen buyurun.
Şöyle yok, onu hep beraber konuşalım yani. Ne yapacağız bundan sonra? Hani herhangi bir şu anda bizi dinleyen birisi ya ben Gazze için ne yapabilirim diye sorduğu zaman ben kendi gönlüme gelenleri hemen istersen söyleyeyim Süleyman. Sonra sen biraz daha işin hem
Tamam.
Olur.
O Filistin inisiyatifiyle ilgili çok güzel çalışmalara imza atıyorsun.
Olur.
Bak bir taraftan Twitter böyle hashtag çalışmaları da yaptınız. Ben Gazze bizim neyimiz olur diye bir ara böyle bir çalışma yapmıştık da 4 tane özellikle alanda yani Gazze bizim neyimiz olurun cevabını vermeye çalışmıştım. Birincisi bu bir insani meseledir. Bunlar bizim evvel emirde bir zulmü şu anda hep beraber gördüğümüz, şahit olduğumuz insan kardeşlerimiz. Dolayısıyla orada çok ciddi bir zulüm var, soykırım var ve bir vahşet var. Buna karşı bizim yapmamız gereken bir kere tam da böyle bir insani bir tavır göstermektir. Birincisi bu.
Taraf olacağız yani.
Evet, kesinlikle insani bir taraf olacağız. İkincisi, bunlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Yani kardeşiz yani.
Evet.
Programımızın da ismi o. Dolayısıyla kardeşliğimizin gereğini yerine getirmemiz gerekiyor. Gene taraf olup belki çok daha hani bir kardeşin kardeşe yapması gerekeni yapma noktasında bir kendimizi sorgulayacağız. Üçüncüsü, bunlar bizim Osmanlı yetimimiz. Biz oraları bırakıp gelmişiz. Bırakmak derken tabii tarihin getirdiği bir zorunluluk da var, bilemeyiz ama orada bir mesuliyetimiz var.
Bir mesuliyetimiz mi var?
Bir büyüklük noktasında belki Osmanlı'nın yetimi olarak onları görebiliriz.
Bir kader birlikteliğimiz oldu.
Olmuş. Ve dolayısıyla bunun da getirmiş olduğu bir sorumluluk var üzerimizde. Onu da görmek, anlamak lazım. Dördüncüsü de bu bir aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir güvenlik meselesidir. Çünkü bu insanlar orada, yani insan demeye bile belki dilimizin varmaması gereken, kendilerini seçilmiş addeden bu azgın güruh işte bir takım sebeplerle bu işgallerini, katliamlarını, vahşetlerini devam ettirecekler.
Çok önemli.
Dolayısıyla bizim Gazze bir cephemizdir.
Doğru.
Yani orada tevakkuf etmeliyiz, durmalıyız, orada direnmeliyiz. Buradan bakınca da şimdi tam bu dört tane alana ilişkin ne yapmak lazım? Yani ben sizi dinliyorum kardeşim, bana bir şey söyleyin ya, ben ne yapayım diye bizi dinleyenlere ne demek istersin Süleyman'cığım?
Şöyle lütfen, bu konuda benim hani iki tane kavramım var. Biri etki alanımız. Yani herkes kendi etki alanında elinden gelen ardına koymayacak.
Evet.
İkisi de bağlamımız. Yani hangi bağlamdayız? Mesela ben, evet.
Bir de ilgi alanı var diyorsun değil mi?
Sonuçta ben diyelim ki Genç Dergisi editörüyüm. Ben dergiyi Gazze kılabilirim. Ben bir öğretmenim. Öğrencilerle zalim kimdir, mazlum kimdir? Bunu işleyebilirim. Ben bir tüccarım. Gazze'ye gidecek bir işte konvoya infak edebilirim. Bağışta bulunabilirim. Ben bir doktorum. Gazze'den buraya gelmiş hastalar vardır. Onları ziyaret edebilirim. Moral verebilirim. Ya da ben işte diyelim ki farklı bir alanda öncü bir ismim. Burada da birçok insan var. Gazze'li insanlar var. Aileleriyle görüşemeyen. Onları rehabilite edebiliriz. Yani aslında herkesin yapacağı şeyi var. Şu hadis-i şerifi sizin hazırladığınız bir kısa sohbetler kitabı var Lütfü abi. Onu da okumuştum. Onu da vurgulamak istedim.
Peygamber Efendimiz bir gün şöyle buyuruyor. Bir dinar diyor, 100 dinarı geçti. Şimdi sahabeler şaşırıyor yani şimdiki dille bir Türk lirası 100 Türk lirasını geçti buyuruyor. Ya bu nasıl olur? Çünkü bir küçük 100 büyük. Efendimiz de buyuruyor ki bir kişinin 2 lirası vardı. Yani 2 Türk lirası vardı. Sadece bütün varlığı buydu. Onun birini infak etti.
Yani %50 varlığını infak etti.
Evet, yarısını infak etti.
Evet.
Diğeri ise çok zengin, varlıklı birisiydi. O da bu varlığın içinden 100 lirasını infak etti. Bu yüzden o ikinin birini infak etmek pahada ve kıymette o 100'e üstün geldi.
Evet.
Ya bugün de şöyle düşünün. Bir yerde Gazze için işte diyelim ki kermes var. Bir hanım ablamız ya da bir teyzemiz ya Allah için dedi ki ben bir sarma yapayım de. Şuraya bağışlayayım. Bunun parası da Gazze'ye gitsin. İçim yanıyor ama yapabildiğim bu. Belki hasta haliyle, belki ağzındaki zikirle bunu yaptı. Bu o bir dinar kıymetinde olabilir Lütfü abi. Biz bunu bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyoruz.
Çünkü bunu takdir edecek olan Allah'tır.
Evet, evet.
O yüzden bizim için de ben diyelim ki meydana çıkmam lazım. Çıkayım meydana. Mısır Konsolosluğu önünde şimdi eylemler var. Oraya gidelim, gidelim. Hafta sonu başka bir program var, gidelim. Türkiye'nin her yerinde. Sosyal Twitter'dan olabilir, sosyal medyadan olabilir, forumlar olabilir.
Twitter'dan, sosyal medyadan. Hı.
Yani bulunduğumuz her yerde bu zulmü duyurmaya bir aracı olabiliriz.
Evet.
İkincisi boykota katılabiliriz. İlk defa bu küresel markalar, bu büyük markalar şu an korkmuş durumdalar.
Evet. Evet, evet.
Her yerde önüme onların reklamı çıkıyor.
Çok güzel bir de şey de var değil mi? O Filistin inisiyatifi mi hazırlamıştı o boykot rehberi?
Yeni hazırlandı bir boykot rehberi.
Onu da nereden erişebilirler Süleyman?
Bunu şimdi internet sitesinde, boykot rehberinin internet sitesinde .com ya da org şu an belki yanlış söylemiş olabilirim.
Hı.
Üzerinden herkese şu an açık ve biz bunu orada boykot edilecek markalar, temizlik ürünlerinden bakım ürünlerine, gıdalardan diyelim ki cipslere vesaire hangilerinin özellikle İsrail menşeli olduğuna dair çok özel bir çalışma yapıldı.
Orada ne var? Boykot edilecek markalar var. Hı. Dün biraz böyle özellikle alıcı gözle baktım da yani ne yapıyoruz, alıyor muyuz, almıyor muyuz diye.
Evet.
Ya nasıl hayatımızda yer kaplamışlar bu boykot ürünleri ya.
Neredeyse her yerdeler değil mi?
Neredeyse her, hakikaten nasıl bir...
Her raftalar.
Evet, evet, evet.
Ve alternatifi de o.
Alternatifi de yok yani. Değil mi?
Evet. Yani yine kendisi üretmiş.
Alternatifini de kendisi üretmiş.
Yani alternatifi de kendisi üretmiş.
Evet.
O yüzden bu boykot rehberini biz milyonlarca basıp böyle sarı yeleklerle büyük mağazalar, bu üç harfli mağazaların önünde dağıtacağız Lütfü abi.
Öyle mi?
Onu söyleyeyim. Ben de bu işin gönüllüsüyüm.
İyi, çok güzel. Filistin inisiyatifi olarak.
Filistin inisiyatifi herkese de diyor ki mesela diyelim ki büyük bir zengin var.
Tamam.
Burada da bizi dinleyen zenginlere bir teklifte bulunmuş olalım.
Hı.
Bunun basımını ben de bunu basmak istiyorum. 100 bin, 200 bin basacağım diyenler buyursunlar. Çünkü bunları marketleri önünde gönüllüler dağıtacaklar.
Çok güzel.
Çünkü biz 90'larda hatırlarım küçük kartlarda affedersiniz içerisinde hınzır yağı olan şeyler olurdu.
Tabii tabii.
E bilmem ne E şey. Evet, E listeleri olurdu.
Listeler olurdu. Tabii tabii.
O listeden derdik ki ha, bunu almayalım.
Evet.
Bugün şimdi bir hanımefendi, yaşlı bir teyzemiz belki onu o anda telefondan bakmakta zorlanabilir ama bunlar basıldı da.
Yani binlerce basıldı da yani böyle çantamızda, işte ne bileyim cebimizde duracak şekilde yani böyle tek tek bakacağız araştırma gibi.
Hı.
Bunu da almayayım, şunu da almayayım şeklinde.
Evet, evet. Çok güzel. Ya bu çok önemli.
Boykot önemli.
Boykot önemli. Bir de tabii işin hep böyle şey tarafı var. Ya ne olacak ki falan diye insanlar biraz küçümsüyorlar ama ben onu çok önemsiyorum.
Değil.
Dua Süleyman'cığım.
Evet.
Yani Allah için açıp ellerimizi şöyle vicdanımız sızlayarak yapabiliyorsak böyle gözümüzden bir yaş gelerek böyle seherin en güzel vaktinde Rabbimizin böyle onlara nusretini, yardımını dileyebilsek var ya çok böyle farklılaşabilir.
Çok önemli.
Bu bizim için en azından bir hani kendi mesuliyetimizi
Bu zaten kalbi alakanın zirvesi Allah-u Alem Lütfü abi.
giderme anlamında da.
Çünkü insan yani dua edebilmesi için oraya bir empati yapması lazım.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Oranın acısıyla dertlenmesi lazım. Orayı gündemine alması lazım.
Evet.
Bugün aslında en az yaptığımız şey de o.
Evet, kavli, fiili ve bir dua daha var. Yani sözle dua ediyorsunuz, fiili dua ediyorsunuz. Yani işte boykota katılıyorsunuz, işte bir takım böyle çalışmalar yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu çalışmalar gerçekten bizim oraya olan hassasiyetimizi ne olur demeden aslında kendi kendimize kendimizi ispat etmek anlamında bir çalışma içinde çok önemli.
Evet.
Şimdi bir Vietnam'la ilgili bir şey anlatılır. Malum Vietnam çok tartışmalı bir işgaldi. Amerika'da Birleşik Devletleri için Muhammed Ali gibi işte böyle yürek, vicdan sahibi insanlar askere gitmeyi reddetmişlerdi.
Reddetti.
İşte bir tane de yaşlı bir Amerikalı her gün gidip Beyaz Saray'ın önünde her gece bir mum yakarmış. İşte ne için? İşte Vietnam'ı protesto etmek için. Ya bundan ne olacak ki demişler. Ya ne değiştirecek ki bu demişler. Demiş ki ben bir şey değiştirmek istemiyorum. Ben kendim değişmeyeyim istiyorum. Ben size benzemek istemiyorum. Çünkü sizin durduğunuz yer yanlış. Ben dolayısıyla değişmek istemiyorum. O yüzden bunu yapıyorum diye çok böyle duyarlı bir davranış. Bizim de dolayısıyla yapacağımız çok şeyler olabilir. Önemli olan yapmaya niyetimiz var mı yok mu?
Var mı yok mu? Ki olduktan sonra da herkes kendi hani kapasitesini, etki gücünü, Allah'ın ona verdiği nimetleri bilir. Ona göre de adım atmak. Çünkü bundan da mükellefiz.
Evet, evet.
Yani içli dualar eden dua edecek. Sahaya inen sahaya inecek. İşte diyorum ki çocuklar mesela boykota katılıyorlar. Onları bilinçlendiriyoruz. Bir programda da öyle söylüyorum. Yani biz aslında bu sözleri yeni nesiller için daha çok söylüyoruz.
Evet.
Belki doğru büyüklere yani arife tarif gerekmez ama yeni nesil şuna bakıyor.
Evet. Bence Arif'e tarif gerekiyor Süleyman. Niye biliyor musun?
Öyle mi?
Hem bu boykot vesilesiyle markaların büyük gücünü görmüş olduk.
Evet.
Hem de şu olayda dünyada insanların haklı tepkilerine rağmen güç sahiplerinin nasıl lal olduklarını, böyle etkisiz elemana dönüştüklerini görüp aslında dünya sisteminin mahiyetine ilişkin de bir böyle bilinç ortaya çıkmaya başladı.
Doğru. Doğru.
Demek ki dedik ya bu dünyanın biz işleyişini hiç bilmiyormuşuz.
Doğru.
Yani güç kimdeymiş esas? Esas burada Yani perde arkasında kuklacıyı görme imkanımız oldu.
Doğru.
Ve aslında ne kadar büyük işimiz olduğunu da anlamış olduk.
Doğru. Yani o şeyleri yıkıldı aslında. Hani dünyaya pazarlanan değerler insanların gözünde yıkıldı Lütfü abi şu an.
Evet, iflas etti. Batı iflas etti.
Evet, yani o insanlık, işte eşitlik, özgürlük, ne bileyim adalet vesaire hepsi yıkıldı.
İnsan hakları.
Yani aslında dünya dediğiniz gibi muhtemelen bu büyük travmayı doğru ehil insanlar, ehil milletler, yani bu değerleri yaşatacak insanlar ki biz buna İslam diyoruz, onun şey aydınlığına çok muhtaç.
Evet. İşte Gazze'deki bir avuç Müslüman da tam da bu değerleri şu anda elhamdülillah hem temsilini hayatlarıyla bizzat yaşayarak, ödeyerek gösteriyorlar.
Gösteriyor. Evet, doğru. Doğru.
Ve bu anlamda çok belki güzel de hidayet öykülerine de vesile oluyorlar.
Doğru.
Yani onlar orada belki bir ölüyor ama öbür tarafta bin diriltiyor Cenab-ı Hak onların vesilesiyle.
Doğru. Doğru. Çünkü lütfen mesela o Rim işte şehit edildi küçük.
Ya
Onun dedesi ne diyor? Eğer diyor Allah diyor hayat yazdıysa hayata merhaba diyor. Allah ölümü yazdıysa ölüme merhaba diyor.
Allah Allah. Allah.
Yani adam bak o dramın içinden ve o adamla dahi dalga geçen bir güruh oldu.
Nasıl bir tevekkül yani.
Yani adam torunu ölmüş, söylediği söze bak diyorlar. Bu yani imanın dışında anlaşılacak bir cümle değil Lütfü abi.
Evet. Bir Amerikalı kadının böyle videosunu izlemiştim Süleyman. Ben diyor özellikle bir ayet-i kerime var ya, biz onların derilerini değiştiririz. Azapları devam etsin diye. Ya bunu böyle okurdum ve zaman zaman da ya bu çok aşırı değil mi acaba? Yani azabı böyle devam ettirecek bir efendim teknik yani bu. Çünkü yapılan araştırmalar derinin aslında acıyı hissettiğini, alta indiği andan itibaren o acı hissi kalmıyor.
Yani deri iyice bitiyor.
Ama Cenab-ı Hak derileri değiştiririz deyince aslında o acı devam edecek anlamında bir bu çok aşırı değil mi diye zaman zaman kendime sorardım. Şimdi Gazze'yi görünce ve orada insanların yaşadığını görüp de onlara bu muameleleri reva görenleri görünce ben bunun çok da bir şey olmadığını anladım diye.
Doğru.
Aşırı değilmiş. Hakikaten de hani zalimler için yaşasın cehennem diyor ya, onun gibi gerçekten.
Doğru. Doğru.
Bitti mi Süleyman söyleyeceğim?
Yani siz bir şey ilave edeceksiniz abi.
Sen demiştin ya birinci bölümde zaman nasıl çok çabuk geçti. Zaman görece bir şey aslında.
Doğru. Bu defa da size mi hızlı geçti?
Yani <laughs> yok, ben şöyle düşünüyorum.
<laughs> Yani bu defa da...
İnşallah Allah böyle tabii şu an acılı günler yaşıyoruz. Acılı bir gündem var.
Doğru.
Belki ondan zamanın nasıl geçtiğini anlamadık ama böyle hep zamanın hızlı geçtiği programlar nasip etsin Cenab-ı Hak bize.
İnşallah. İnşallah.
Yani hep dolu konuşalım yani.
İnşallah. Sonra o zaman birkaç küçük böyle hani kısa soru sorayım. Bu aralar okuduğunuz bir eser var mı abi sizi etkileyen?
Seyyid Tüsteri Hazretleri var. Onun Erkam Yayınlarından çıkmış Böyle daha çok tasavvufi sohbetlerde yapmış olduğu ayet yorumları var. Bir tür tefsir ama tamamı değil tefsirin yani.
Kısa kısa.
Kısa kısa böyle yorumlar.
Kur'an'dan kendince seçmiş.
Ben oradan işte bir gönül dünyası insanın zengin olunca Kur'an'ın nasıl bir muamma, böyle umman, yani muammalıktan ummanlığa dönüştüğünü orada görüyorum. Diyorum ki demek ki gönül dünyasını insan zenginleştirdikçe Kur'an'la olan ülfeti ve irtibatı da çok daha zenginleşecek. O kitap bana o anlamda çok böyle güzel bir ilham kaynağı oldu. Onun dışında tezgahta çok kitap olur da bunları ben çok dağınık okurum.
Siz de dağınık mı okursunuz Lütfü abi? Yani böyle illa bitirme şeyiniz olmaz.
Hiç olmaz.
İyi güzel o zaman. Yani
Hatta açarım bakarım şöyle, sarmazsa kenara bırakırım yani.
tamam, yani bazı izleyicilerimiz bitirmezsek çok kötü olur. İşte yarım kalırsa zihin şöyle olur böyle olur.
Yo.
Öyle değil. Yani rahat okuyorsunuz.
Yani şöyle insan, Resulullah Efendimizin orada sünnetini örnek almaya çalışıyorum. Önüne bir yemek geldiği zaman isterse yermiş, istemezse bırakırmış.
<laughs> Güzel.
Yani öyle yani.
Bu da bir nimet gibi. Hani bir kitap sonuçta bir lütuf ama bakıyorsunuz çok sarmadı, bırakıyorsunuz.
Tabii. Tabii. Ya şöyle sadece satırlarla buluşmak yetmiyor.
Doğru.
Yazarın sadrıyla da buluşman gerekiyor.
Doğru.
O sadrı arıyoruz biz biraz da. Belki çok şey istiyoruz bilmiyorum ama.
Doğru.
<laughs>
Estağfurullah. Peki abicim. O zaman zaten hayat bir okuma yolculuğu. Hepimizin o...
İnşallah okuruz ve konuşuruz da inşallah bol bol.
Tamam inşallah. Ben her hafta böyle bir iki de tırnak içinde magazinden soru sorarım.
Magazinel.
Aynen.
<laughs> Tamam peki.
Öyle daha güzel olur. Yani sonuçta izleyicilerimiz de merak ederler.
Peki. İnşallah hayırlısıyla bakalım.
Kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz, yepyeni bir programla huzurlarınızda olduk bu hafta. İsmi Kardeşiz. Kıymetli Mehmet Lütfü Arslan hocamızla birlikte icra ettik. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Bir sonraki programda sizlerden gelen sorularla da buluşmak isteriz. Allah'a emanet olunuz.